Elim ağrıyor. Bir dakika, elim ağrıyor. Yapmayın abi.
Bağırdım başkan dedim ben ihtiyaççıyım.
Neyse, bağırma. Yavaş. Yavaş.
İyisin.
Abi, senin
Şuraya girelim. Şuraya girelim. Cemil abim nasılsın?
Saattir başkanı bekliyorum.
İyisin abi.
Çok zayıflamışsın.
Canım benim.
Pardon. Hocam girmeyin fazla. Girmeyelim lütfen, girmeyelim fazla beyler. Rafet abi telefonu.
Değerli hazırım, değerli iki günümüzle ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Bunlardan ilki üç Temmuz. üç Temmuz iki bin on birin üstünden tam on dört yıl geçti. on dört yıl içinde değişmeyen tek şey var. O da kararlılıkla süren mücadelemiz. Bugün mücadelemiz maddi kayıplarımızı tazmin noktasında sürüyor. Yolumuz uzun, işimiz zor. Ancak hukukta varılabilecek son noktaya kadar gideceğimizden hiç şüpheniz olmasın. üç Temmuz'a dair çok şey söyledik. Özel bir anma programı yaptık. Orada camiamıza önemli mesajlar verdik.